Benim doğduğum köyde konuşulmayan bir dil var. Konuşulmayan ama unutulmayan. Dedem derdi ki, bazı kelimeler insanı içten çürütür. O kelimeleri öğrenirsen, dilini değil, ruhunu değiştirirsin. Köyün ortasında, kilise sandığımız ama duaların ters okunduğu bir yapı var. Taştan yapılmış. Taşlar eski değil, yaşlı. Islak ve sıcak. Geceleri nefes alıyor gibi kabarıyor duvarlar. Sanki içinde bir şey uyanıyor. Ben ilk sesi kuyudan duydum. Sabahın körüydü. Kuşlar susmuştu. Toprak ise konuşuyordu. Sanki taşların arasında biri mırıldanıyor. Adım değil, anlamımı söylüyordu. Bir kelime. Tarn. O anda gözüm kanadı. Gözüm. Yüzüme dokununca, elimde yaş değil, kül vardı. Köydeki yaşlılar bunu taşın dili diye fısıldadı. Konuşan yok. Ama hepsi biliyor. İnkar ediyorlar, çünkü duvarlar duymaya başlamış. O gecenin ardından evimdeki her yazı ters dönmeye başladı. Aynadaki yansımam, gözlerini kırpmadan bana başka şeyler fısıldıyor. Sesim bana ait değil. Ve rüyamda, kilisenin altında biri var. Yüzü yok. Ama dili var. Ve o dili bana öğretiyor. Kelime kelime. Bana sonuncuyu söylediğinde, gözlerim karardı. Ama görmeye başladım. Şimdi burada yalnız değilim. Sen de değilsin. Taşın altındaki dil seni de çağırıyor.